Bugün benimle birlikte sattığımız araçları muayeneye ve teslimata hazırlıyorsunuz. Evet, bu arada çok güzel kar yağıyor. Hadi videoya geçelim. Ya çok güzel bir görüntü. Şuraya bakar mısın ya? Oyuncak gibiler hepsi. Baba ne haber? Sen satılmayacak gibi duruyorsun ama iyi yerleştin buraya bu arada. Varan 1. Evet, Fiat 500'ümüzü sattık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iki serilik bir video yapmıştım Fiat 500 ile alakalı. O videoları da kanalımda bulabilirsiniz. Satış fiyatımız 3850 euro. Bahsettiğimiz 20 katı karla satışı belki elde edememiş olsak da hemen hemen 18 katı karla satmış olduk. Varan 2. Evet, Seat'ımız da satıldı. Hem de Avrupa'nın göbeğinde bir Türk kardeşe sattık arabayı. Bu da tabii ayrı bir gurur verici. Türk Türkiye her zaman yardımcı olmalıdır diye düşünüyorum ve <laughs> milliyetçi duygularım kabardı şu an. Onun da muayenesi salı günü olacak. Varan 3. Bunu biliyorsunuz zaten. Bir önceki videoda bahsediyordum. Aracı park etmeye geldiğimde motor zincirini değiştik ve bir anda araba satıldı. Gelen müşteri aslında buna bakmaya gelmemişti. Başka bir arabaya gelmişti. Kırmızı Fiat Punto'ya. Bu arada o da satıldı. Onu da dün biri geldi, sabahın köründe mesaj attı. Geliyorum dedi. Muayenesiz, garantisiz, hiçbir şeysiz. Parayı verdi, arabayı aldı gitti. Ona yapacak bir şey yok. Onun videosunu çekemedim, kusura bakmayın artık. Golf'e gelince de yapmamız gereken tek şey muayeneye hazırlamak. Yani lastik basıncı, far ayarı vesaire. Ama şimdi en önemlisi Fiat 500'ümüz. Bunun bildiğiniz gibi kilometre sayacında yanma sönme sıkıntısı vardı ve şu modül arızalıydı. Bu modülü buldum arkadaşlar. 140 euroya buldum. Normalde bu modülün orijinali fiyatta 900 euro. İkinci ellerde de ortalama 180 ila 200 euro arası. Fakat ben şu parçayı, bu parçayı ve şu arkadaki parçayı da Fiat'ın resmi çıkma parçacısından bulduğum için, kendisiyle de aram nispeten iyi olduğu için bana modülü 140 euroya bıraktı. Geri kalan plastik parçaları da 10'er eurodan saydı. Yani toplamda 170 euroluk bir ödeme yapacağız kendisine. Şimdi yola çıkıyoruz. Üstümde hiç nakit yok. 2 dakika bankadan para çekeceğim. Daha sonra da ortalama 20 dakikalık bir yolumuz var. Parçacıya gideceğiz. Parçaları alıp geleceğiz. Arabaya takacağız. Kırmızı Seat'ın far ayarını, lastik basıncını ve muayene için gereken bütün hazırlıklarını yapacağız. Ki muayene için daha farklı şeyleri de var yapılması gereken. Onları sizinle birazdan paylaşacağım. Çok güzel püf noktalar bunlar. Sizin de bilginizde bulunsun. Kaydedin. Yarın bir gün kullanırsınız. Ve en sonunda Golf kalıyor. Onu da yapacağız. Neyse, hadi yola koyulalım. Siz benim bu arada bir ticari aracımın olduğunu biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. Bu araba benim gerçekten çok işime yarıyor. Bütün malzemelerimi alıyorum, getiriyorum. Bütün parçalarımı gel götür git getir. Her şeyi bunun sayesinde yapıyorum ve ayrıca size bahsetmediğim bir detay daha var. Küçük bir kargo firmam var Belçika'da ve bu ticari geceleri hastanelere ve laboratuvarlara medikal ürün teslimatı yapmamda bana çok yardımcı oluyor. Araba alım satım işimin yanı sıra da bu tarz bir ticaretle de uğraşıyorum. Ama bu daha sabit bir iş olduğu için bunun hakkında anlatılması gereken pek bir şey yok. Gün içerisinde de araba parçaları için getir götür ve bu gibi işlerde çok da işime yarıyor. Hadi şimdi parçacıya gidelim. Belçika genelde çok fazla kar yağan bir ülke olmadığı için kar yağdığı zaman böyle çok güzel görüntüler ortaya çıkabiliyor. Tabii şimdi daha kar tutmadı ama tuttuğu zaman muazzam oluyor. Senede bazen bir haftalık bir süre kadar kar yerde kalıyor ama bizim buradakiler hemen tuzluyor ve genelde sadece geriye ıslak pis bir görüntü kalıyor. O yüzden böyle karın yağdığı ilk günlerde bunun tadını çıkarıyoruz genelde. Tabii şöyle bir şey de var. Burada insanların şoförlük melekeleri çok iyi olmadığı için kar veya yoğun yağış olduğu zaman yağmur olarak trafik kilitleniyor arkadaşlar. İnsanlar araba sürmeyi <laughs> zaten normal zamanda da bilmediği için bu tür zamanlarda 20 dakikalık bir yolu bir saatte varıyorsunuz anca. Şuraya baksanıza, çok güzel ya. Gerçi şimdi pek bir şey görmüyorsunuz aslında ama yani yağmur gibi geliyor olabilir size. Ben görüyorum. Biraz Belçika'nın otoyollarını görün.
Evet, şimdi parçaları aldım arkadaşlar. Size göstermedim nasıl aldığımı çünkü içerisi biraz kalabalıktı. Şu yan krom parçamız. Burası öndeki küçük plastik. Buna bir beyaz boya vuracağız arabanın renginde. O meşhur modülümüz, kilometre sayacının yanıp sönmesini sağlayan, yani yanıp sönmesini söndürecek olan parça. Blue&Me modülü, Bluetooth, radyo. Şimdi hemen mekana gidelim ve hava kararmaya başladı gerçi ama içeride ışığımız olacak. O yüzden görüntü kalitesinde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız inşallah. Bu parçaları hemen takalım ve Fiat 500'ümüzü muayeneye hazırlamış olalım ve daha sonra hızlı bir şekilde diğer arabalarımıza geçelim. Oğlum müthiş kar yağıyor lan şu an. Ya acayip bir görüntü abi ya. Gerçekten her mevsimin kendine has güzellikleri var. Arkadaşlar siz siz olun, yaşamaktan mutlu olun, hayatı sevin. Emin olun ki bir gün siz de istediğiniz konfora, hayal ettiğiniz hayata ulaşacaksınız arkadaşlar. Ben buna inanıyorum, siz de inanın. Çünkü başarmak inanmanın neydi lan? Kurt kuş gribi olduğu zaman ayazın gribal yok. İnanmak başarmanın yarısıdır. Kış aylarında da yaşadığımız sıkıntı bu. Bir saatlik bir yere gidiyorum geliyorum, hemen hava bu şekilde kararıyor. <laughs> Neyse şimdi parçalara bakalım hemen. Bu parçamız tamponun önüne gelecek olan boyasız. Buna çok ufak bir zımpara yapacağız. 400 veya 500'lük, maksat boya tutsun diye. Ve bu Fiat 500'e ben böyle bir kutu sprey almıştım zaten Allah'tan. Sağında solunda ufak tefek bir şeyler varsa diye hafif bir sulu zımparayla rötuş yaparız diye. Bunu hemen bir boyayacağız. Kurusun. Tamponla bir olsun. Bu parça hiçbir yerde bulamamıştım. Allah'tan parçacıda var. Yan çamurluğun üstüne bu şekilde oturacak. Bu da en önemlisi. Aracın aküsünü bitiren ve kilometre ışığının yanıp sönmesine sebep olan. Ayrıca bu da direksiyon tuşundaki Windows düğmesinden bastığınız zaman telefonu radyoya bağlamayı sağlayan modül. Yani Bluetooth'u veren modül. O da çalışmıyordu. Muhtemelen aracın aküsü bittiği için sinyal koptu ve herhalde anakart yandı, hasar gördü. En pahalı olan parçamız buydu. Üçüne toplamda 160 euro para ödedim. Üstüne yazmış böyle, bunları böyle yapıştırmış. O zaman şimdi şunu çekelim ve Fiat 500'ümüzü içeri sokalım. Parçalarını değiştirelim. Hata kodlarını sıfırlayalım. Proxy ayarlarını yapalım. Kilometre yanıp sönmesini tamamlayalım ve muayene için gereken hazırlıklara başlayalım. Bu arada bu parçayı da 2 dakika bir zımparalayayım hemen 800'lükle. Çok ufak zaten. Maksat hafif çizikler oluşturalım ki boyayı güzel tutsun. Tamam, parçayı zımparaladık. Şimdi hafif bir silelim hemen. Şöyle tozunu atalım. Boya öncesi böyle bir yağ sökücümüz var. Çok hafif bir damla yağ sökücü kullanalım üstüne ki boyayı güzel tutsun. Şöyle çok az üstüne sürelim. Bu da tamam. Şimdi ufak bir karton bir parça bulalım. Onu kartonun içine koyalım ve pit pit iki fıs sürelim hemen. Boyamız kurumaya geçsin.
Bu arada kar da acayip yağıyor. Şu görüntüye bakar mısınız? Çok güzel ya. Araçlar karla kaplı.
Şöyle alalım. Şöyle bir ufak karton kutu buldum. Şöyle içine koyayım şunu. Şu şekilde. Boyamızı hemen 2 dakika ısıtalım. Hatta şöyle ısıtma tabancasıyla hemen 2 dakika birazcık ısı verelim ki oda sıcaklığına en yakın seviyede olsun. Evet, bayağı bir ısındı. Şimdi şöyle bir deneyelim şuraya. İnşallah düşürmez onun basıncıyla onu.
Umarım her yer boya olmaz. Evet, şimdi bekleyeceğiz çünkü daha fazla sıkarsam boya akacak gibi duruyor. O yüzden ikinci kuşu birazdan vuracağım. Biraz kurusun boya hemen. Bu şimdi biraz kuruduğu için dışarı aldım. Biraz da şurada sıkayım spreyini. Şu an tamam. Bunu kurumaya bırakalım. O esnada da Fiat'ı içeri sokalım hadi. Ama önce şunun bir far ayarını yapalım hemen. Makinamız burada. Şöyle alalım. Öne doğru getirelim bakalım. Şimdi size nasıl far ayarı yaptığımı da göstereceğim. Öncelikle şuradaki çizgiyi referans alıyorum. Bu şekilde takip etmesi için. Şurada gördüğünüz gibi. Kendimce şöyle ileri gidiyorum, geri gidiyorum. Çizgiyi düz takip ediyor mu? Evet. Çok hafif şöyle sağa atayım. Evet, şu an çizgiyi düz takip ediyor. Daha sonra da şunu şöyle döndürelim. Şöyle dümdüz baksın. Şurayı referans alıyorum. Şöyle dümdüz baksın. Evet, şu anda düz. Kaputumuzu açalım. Hoppa. Aracın farlarını çalıştıracağız. Şuradan gireyim. Orada fazla yer yok. Hoppa. Evet, açtık farlarımızı. Sıfırda olduğundan emin olalım. Öyle bir durum da var. Bazı arabalarda 1'e falan almış oluyorlar. Evet, şu an farlarımız bak şu an 1, 2, 3. En aşağısı 0 oluyor. Tamam. Ayarımız sıfırda. Şimdi önemli olan şurada bir çizgi var. Bu çizgiyi şurada iki tane noktaya birleştirmek veyahut şuradan iki tane noktaya birleştirmek ki düz olduğundan emin olmak için. Buradan şöyle size göstereyim. Genelde zaten benim ayarım düz ama şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda düz bir ayar takip ediyor. Daha sonra aletimizi şöyle getiriyoruz ve buradan ışığımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle size göre ayarlayayım. Evet. Şimdi tabii siz çok fazla görmeyeceksiniz ama kameranın ışığından dolayı tam düzgün yansımamış olacak. Şöyle de bakabiliyorsunuz bu arada. Şöyle. Eğer ki bu far alet çok yukarıda duruyorsa şu anki gibi. Bir dakika. Eğer ki alet biraz çok yüksekte duruyorsa şu mercek şöyle geliyor. Şöyle inmesi gerekiyor. O zaman ufaktan şuradan tutup şurayı da çektiğimiz zaman aşağı indiriyoruz. Onu da size şöyle göstereyim. Şu şekilde hafif indiriyoruz. Ve buradan baktığımız zaman da ayarın tam olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi far ayarımıza bakacağız. Şu anda aslında çok iyi duruyor. Size gösteremiyorum ama şöyle ayarlayayım. Şuradaki siyah çizgi ve şu iki kırmızı çizginin arasında düz bir çizgi gitmesi gerekiyor. Şu an tabii kameradan siz görmüyorsunuz. Çok yayılmış durumda. Şu an ayarı böyle bozuk gibi görünüyor ama ben görüyorum. Işığın efektinden dolayı, ışık çok olduğu için size şu anda nasıl gösterebileceğim onu şöyle yapayım. Heh, bak böyle daha iyi oldu sanki. Gördüğünüz gibi şurada çok hafif bir kalkıklığımız var. Onu aşağı doğru indireceğiz. Bir de şu ortadaki bölümü hafif aşağı doğru indireceğiz. Bunun için klasik anahtarımız var. Genelde %90 araçlara bu oluyor. Far ayarı yerimiz burada. Bu üst otomatik bölüm. Bazı arabalarda da şu taraflarda yan yukarı doğru kalkan bölüm var. Onu yapıyoruz. Biz genelde düz ayarı yapacağız arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki şu noktaya iyi bakın arkadaşlar. Şuradaki noktaya. Ben ayarı azalttıkça o aşağı iniyor. Görüyorsunuz. Ayarı yükselttikçe o yukarı çıkıyor. Dediğim gibi ben şu an buradan çizginin devamını görebiliyorum ama siz göremiyorsunuz. Daha sonra da şöyle hafif bir ayarına bakıyoruz. Şöyle bir ileri geri yapıyoruz ve ışık güzel takip ediyor şu anda. Far ayarımız tamam. Şimdi sol tarafa geçiyoruz.
Ya böyle kusura bakmayın, size birazcık dünyayı kurtarıyormuş gibi açıklamalar yapıyorum ama hakkınızı helal edin yani. Far ayarı nasıl yapılır diye de görmedik demeyiz en azından bu vesileyle. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Şöyle zoom'umuzu 1'e çekelim. Bu tarafa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi geliyor far. O bakın ayarı geldi. Burada nasıl olmuş şimdi? Şöyle bakalım. Burada da aslında bunun ayarı iyi. Sadece biraz yüksekliği fazla. Buradan hemen yüksekliğini ayarlayacağız. Şu şekilde yüksekliğini de ayarlayabilirsiniz. Bu farımızın da ayarı tamam. Buradan ayarlıyoruz, böyle ileri geri yapıyoruz. Şimdi teknoloji çağında yaşadığımız için şöyle bir kolaylık da var aslında. Ben bunu ilk başlarda bu makinamı yeni aldığım zaman kullanıyordum. Makinanın ayarı doğru olup olmadığından emin olmak için. Komik gelebilir ama oradaki farın ayar bölümünü emin olmak istediğim zaman ChatGPT'den prompt giriyorum. Belçika kanun yasalarına uygun şekilde far ayarı, muayene istasyonu vesaire gibi böyle bir ayar giriyorum ChatGPT'ye. Ve orada bir görüşme balonum her zaman açık kalıyor far ayarı diye. Far ayarı yaptığım araçlarda bazen emin olmadığımda muayeneden kırmızı kart yememek için ve tekrar git gel yapmamak için ChatGPT'ye fotoğrafını atıyorum ve ona diyorum ki bu ayarın doğru olup olmadığını kontrol et. Ve bugüne kadar ChatGPT'ye yolladığım ayarlarda hiçbir zaman muayeneden geçmemezlik yapmadı. O yüzden şimdi şöyle beraber bunda da emin olmak için bir far ayarı bölümüne geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir sürü sormuşum ona. Her zaman okey okey demiş. Şimdi şuradan tamam diyoruz. Şuraya geliyoruz. Şuradan şunu bir şöyle zoom yapayım. Evet, şimdi tamamladım. Fotoğrafını çekiyorum. Diyorum ki yolcu tarafı kontrol et. Evet, şimdi burada bana söylüyor. Evet geçer. Bu ayarla Belçika kontrol teknikte far kusuru almaz. Yatay kesim doğru yerde, yükselen hat doğru yönde. Aşırı değil, karşıdan geleni rahatsız etmiyor. Dokunma, bu ayar final. Yüzde kaç? Bak gene şizofren gibi emin olmaya çalışıyorum. %95. Şartlar normal ise doğru ampul, far camı, cart curt yüze yakın. Tamam, şimdi sağ tarafa geçeceğiz. Şöyle sağ tarafı yapıyoruz. Mesela alçaksa da bu arada alçak olduğunu söylüyor yani arkadaşlar. Fotoğrafımızı ayarlayalım. Makineyi bozmadan. Şuna da diyelim ki bu da şoför tarafı. Bu nasıl? Yüzde kaç geçer? Şöyle bunu da hemen analiz etsin. Yolcu tarafı %95, şoför 90-95, genel tablo rahat geçer. İkisi ok mu yani? Benim paranoyaklık seviyesi ektedir. Şoför tarafı ok, yolcu tarafı ok. Belçika muayenesinden geçer normal şartlarda. Hiç ellemesen de girilir. İstersen sadece içine atmak için çok minik yarım tık aşağı alabilirsin ama şart değil. Gönül rahatlığıyla muayeneden geçebilirsin. Yani bunun far ayarını yapmış olduk şu anda. Böyle oluyor işte. Emin olmadığım kısımlarda bazen ChatGPT'den yardım alıyorum. O da zaman ve muayene fiyatını iki kez ödemekten kar etmiş oluyorum. Şimdi onun haricinde çok önemli olan bir kısım daha var. O da silgeç camı suyu. Silgeç camı suyu. Doğru mu söyledim acaba? Silgeç camına cam silgeci, pardon, cam silgeci. <laughs> Cam silgecine her zaman ne olur ne olmaz 1 litrelik su ekliyorum. Çünkü eğer su çıkmazsa motoru bozuk olarak algılanıyor ve sana burada istasyonda demiyorlar ki git şuradan su doldur gel. Direkt kırmızı kağıt veriyorlar. Diyorlar ki suyunu doldurup yarın öbür gün tekrar randevu al, tekrar gel. Eğer ki motorun çalışıyorsa. Bu bizi ilgilendirmiyor çünkü su gelmediği anda biz silgeç motorunun çalışmadığını varsayıyoruz diyor. O yüzden de suyumuzu her arabaya mecburen dolduruyoruz arkadaşlar. Suyun dolu olduğundan nispeten emin olsak bile ben yine de ne olur ne olmaz hani bir iki seferlik fışkırtacak şekilde bir su dolduruyorum ki orada sırf Susuz kaldığımız için muayeneden geçmemezlik yapmasınlar diye. Şu an mesela doldururken silgeç cam sil kokusu alıyorum. Yani bu demek ki içi aslında dolu. Suyu doldurduğum için de iyice karışıyor. Bu arada buna direkt cam sil de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bende böyle bidon bidon cam siller var. Bunlardan direkt ekliyorum. Ama şu an hani muayene için yani illa hani sadece su değil cam sil de koyabilirsiniz. Ya da bana demeyin ki abi ucuz işçilik yapıyorsun, çeşme suyu koyuyorsun diye. Hayır. O maksat suyu attığını görsün. Eğer eksiklik varsa zaten biz onu dolduruyoruz daha sonra. Bu arada bazen ben biz diye konuşabiliyorum da neden böyle bir alışkanlık var bilmiyorum ama biz diye bir şey yok. Ben kendimim, tek başınayım. Deran tek. Bomboş koca dünya. Bu arada bu motor niye böyle aşağı doğru duruyor ya? Ben mi yanılıyorum? Motor aşağı mı bakıyor lan? Yok ya. Oğlum kafayı mı yedim lan ben? O ne fren? Yok be, motorun görüntüsü bu herhalde. Niye aşağı baksın? Motor kulağı tertemiz durumda. Şimdi far ayarımızı yaptık. Silgeç suyumuzu ekledik. Silgeçlerimizi kontrol ediyoruz. Herhangi bir yırtık veya bozuk bir parça varsa burada sarkan, silgeçler muayeneden geçmiyor genelde. Burada silgecimizde herhangi bir yırtık yok. Şöyle bakıyorlar. Şöyle. Eğer parça ayrıksa, kopuksa geçmiyor muayeneden. Bakmayın şimdi bunların yeşil olduğuna. Bayağıdır kullanılmadıkları için böyle. Kaputumuzu kapatalım. Kaputla herhangi bir işimiz kalmadı. Motor suyumuz da tertemiz tam. Şuradan da bir silgecimizi kontrol edelim. Yırtığımız yok. Şuradan da bir bakalım. Yırtığımız yok. Bu silgeçlerimiz de tamam. Farlarımız zaten tamam. Şöyle sinyallerimizi yakalım bakalım. Her şey yolunda mı? Stop lambalarımıza bakalım. Stop lambalarımız çalışıyor. Evet, ikisi okey. Dörtlülerimizi yakalım. Ayrıca uzun farlarımızı da yakalım. Şöyle. Uzunlarımızın ikisi çalışıyor mu diye bakacağız. Evet, dörtlü yanıyor, dörtlü yanıyor. Uzunlarımız da yanıyor. Sis farlarımızı hemen 2 dakika bir açalım. Şu yanlar yanıyor. Arkadakiler yanıyor mu? Hop, 1, 2 yanıyor. Tamam. Bunlar zaten led olduğu için frene bastığın zaman ikisi de yanıyor. Buradaki de okey. Yerimiz birazcık dar ve kısıtlı olduğu için biraz böyle olabiliyor. Uzunları görüyorsunuz. Böyle. Onun haricinde de şöyle çektiğimiz zaman sis farlarımız yanıyor. Arkaya baktığımız zaman da o kırmızı olan arkadaki sis farımız. Dörtlülerimiz de okey. Onun haricinde de geri fren lambamızı kontrol edeceğiz. Şuradan şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuradaki parçaya bakın. Aydınlanıyor. Evet. Geri vitesimiz de çalışıyor. Şimdi her şey okey olduğuna göre Bismillahirrahmanirrahim. Aracımızı çalıştırabiliriz ve öne doğru alacağız dışarıya. Normalde son yapılması gereken bir kontrol daha şöyle: lastik basıncı. Fakat lastik basıncı konusunda size ufak bir açıklama yapmak istiyorum. O yüzden şimdi kamerayı bir masaya koyayım 2 dakika, daha rahat anlatacağım. Ulan bu açı da iyiymiş ha. Şimdi lastik basıncı konusunda eğer aracımız biraz eskiyse ve amortisörleri yani süspansiyonlarından pek emin değilsek, süspansiyon testinden geçip geçmeyeceğini bilmiyorsak ve hafif yorgun olduklarını hissediyorsak lastik basıncımızı sadece muayeneye gidip geleceğimiz esnada ön arka hepsini 1.8'e indiriyoruz. Böylelikle lastik daha az sert, yani daha yumuşak olacağı için amortisörün geri tepme oranını biraz daha yumuşatacağından dolayı çok fazla zıplama yapmayacak. Çünkü lastik o şoku, makinenin titretme şokunu yumuşak olduğu için absorbe edecek ve böylelikle testten geçeceğiz. Şurada 2 dakika bir karını atalım. Asmir. Bunun aynı zamanda aküsünü de değişeceğiz bu arada. Gördüğünüz gibi gece gündüz bilmeksizin çalışıyoruz.
Nasıl? Ben yokum ama beni duyuyorsunuz değil mi? Pırpır motor kardeşim. Selamünaleyküm. İşte bunlar hep yaka mikrofonunun avantajı. YouTuber olmak kolay değil. Evet, aracımız bu durumda. Yalnız çok ufak bir can sıkıcı haberim var. O da şu krom parça maalesef ki parçacıda çıkmadı. Ama onu da internetten sipariş edeceğim. Müşteriye aracı teslim ederken de diyeceğim böyle böyle bu parça yok ama zaten krom olduğu için direkt krom olarak geliyor. Boyamamız gerekmiyor sonradan. Onu postayla müşteriye yollarım. O da zaten onu klik diye yerine takar. Bunu hallolur. 5 euroluk bir parça. Evet, şimdi buna başlıyoruz. Bunun işi biraz daha karmaşık. Şunu merak ettim. Gerçekten çok kolay mı takılıyor acaba? Şöyle yani klik diye oturtturuyor musun yerine? Şuradan kayarak mı giriyor içine? Normalde sanki oturmalı sistem gibi. Dur şunu bir kurcalayayım ben ya. Bunu mu çıkarıyoruz önce lan? Evet, bunu elimize aldık. Neyse, Allah'tan bende fazladan klips var, içine takarız. Bu herhalde buraya böyle daha kolay oturuyor. Aa, önce bunu takmamız gerekiyormuş. Evet, önce bunu oturtturuyoruz. Buldum, bu klipsimiz de burada. Bunu da buraya takalım. Bu buraya oturuyor. Bu da buraya oturuyor. Bunu da böyle içine mi kaydırıyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ki kardeşim. Şimdi şöyle, ben yanlış taktığımı zannetmiştim. Onu da göstereceğim size. Şöyle şöyle yapınca oynama var. Ben zannediyordum ki ben yanlış taktım. Meğersem diğer tarafa geçtiğimiz zaman bunda da var aynısı. Bakın. Ya bu parça böyleymiş. Şuradaki boşluğa da bakın. Şöyle bir boşluk var. Aynı boşluk burada da var. Demek ki parçamız tamam. Lan çok güzel oldu. Aslında çaktırmayın ama şu sticker normalde böyle devam etmesi gerekiyor ha. Kimse görmeden. Kimse görmeden. <laughs> Bu plastiğimizin de kurumasını bekliyoruz arkadaşlar. Ona bir kuş daha boya atacağız. Şimdi asıl meseleye geçiyoruz. Bu modülümüzü takacağız ve resetleyeceğiz. Ama ondan önce akümüzü değiştirmeliyiz. Çünkü kötü olan akü bu parçanın bozulmasına sebep oldu. O yüzden yeni akümüzü takacağız ki tekrardan herhangi bir akü sıkıntısı yaşamayalım ve yeni aldığımız parça da bozulmasın diye. Şimdi aküyü takalım 2 dakika. Kar yağışı da hızlandığı için biraz daha seri olacağız. Şuradan aşağıdaki kemerini sökelim. Magnetimiz nerede? Magnet şu an burada değil. Düşürmeden almaya çalışacağım. Pozitif kutup başlığını sökelim. Negatifi de sökelim. İpimle kuşağım. Bunu da kaldıralım. Bismillah ya. Nur topu gibi bir akümüz oldu. Ve bunun yerine Yenur'da Omega 3. Bunu takıyoruz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ki. Şaka yapıyorum ha bu arada. AGM jelli start stop'a uygun bir akü. İlla müthiş bir marka olmasına gerek yok arkadaşlar. Sonuçta bunun da 2 yıl garantisi var, onun da. Ne fark ediyor? Demeyin şimdiki ulan galericiler hepiniz böyle kolpasınız, yamuk yumuk iş yapıyorsunuz. Sonuçta bak yeni parçaya değişiyoruz. Yoksa biz bu işten nasıl ekmek kazanacağız? Abi akü problemi yaşamayın diye yapıyoruz bütün bunları kardeşim. Saat olmuş gecenin 10'u. Ben burada hem video çekiyorum hem araba yapıyorum. Neyse gerçi bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Bunun için size söylenecek değilim. Şunu takalım. Bütün gayemiz bizden araç alan, bak gene biz diyorum. Benim şu biz olayını kesmem lazım. Ben, biz diye bir şey yok. Bütün gayem benden araç alan insanların öncelikle parasını, daha sonra da hayır duasını almak arkadaşlar. Evet, mükemmel.
Maazallah temassızlık falan yapar. Araba niye durdu demesinler. Evet. Şimdi bakın kıvılcımı görecek misiniz bilmiyorum ama küçük bir kıvılcım geldi. Fazla bir şey değil. Galericilik işinde gerekli malzemeleriniz varsa sanayi ve size çay artı yemek ısmarlayan ustalardan uzak kalıyorsunuz arkadaşlar. Yemeğinizi evde yiyin, çayınızı da evde için. Şimdi işin hafif meşakkatli bölümüne geliyoruz. Burada şu soketimizi öncelikle söküyoruz ve şu soketimizi söküyoruz. Daha sonra bu parçayı alıp güzelce sökeceğiz ki yenisini bunun yerine takabilelim. Aslında buradaki işlemimiz çok basit. Şu şekilde 8'lik anahtarımızla şunların hepsini söküyoruz. Hepsini sökmemize gerek yok. Sadece şu altı söküyoruz. Diğerlerini rahat bırakalım demek isterdim ama yo. Şu şekilde bir ek yaparsak şurada bir tane parça var. Bak bunu sökmem lazım ama bu engelliyor diye dedim acaba olmayacak mı, ama şöyle yaparsan oluyor. Tamam. Şimdi bunu söküyoruz. Bunu da söküyoruz. Son olarak bunu söküyoruz. Hepsini gevşettik. Daha sonra bunu da sökmemiz gerekiyor çünkü bu yukarı kalkmıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle şu üçünü sökelim. Bu arada bunu da bir arkadaş geçenki YouTube videoma yorum yapmış. Abi genellikle sonuç odaklı gidiyorsun. Evet güzel oluyor ama bazen yaptığın işlemleri de bize göster. Hem video daha uzun olur hem de biz de keyifle izleriz demişti. Bu videoda özellikle bu detayları göstermemin sebebi o kardeşimizin ricası üzerine. Eğer sizin de fikir ve görüşleriniz varsa yorumlarda bana bildirmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda ben de sizin sayenizde belki kendimi geliştirmiş olurum ve daha eğlenceli içerikler ortaya çıkabilir. Yerini unutmamak için şöyle tutuyorum. Hangi pozisyonda koyduğumu bileyim diye. Bu şekilde evet. Eskisi çıkıyor. Yenisi yerine giriyor. Ve gol! Ulan 30 yaşında iki çocuk babası adamsın. Şu yaptığın hareketlere bak dese biri verecek bir cevabım yok. Neyse, yaşamayı seviyoruz diyelim biz buna. Parçalarımızı geri takalım. Fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Plastik olduğu için çatlamasın, hasar görmesin. Evet. Bu arada bunu editlerken fark edeceğim belki ama bu video diğerlerinden biraz daha uzun olabilir. Ulan bunu böyle mi koymuştuk biz ya? Yoksa böyle miydi? Yok böyleydi çünkü, evet böyleydi çünkü şuradaki vidayı sökememiştim. Ya da böyleydi çünkü buradaki vidayı sökememiştim. Yok öyle değildi. Böyleydi. Parçamızı taktığımıza göre şimdi bunu araca komple monte etmeden kablolarımızı bağlayacağız. Kabloları bağladıktan sonra aracın kontağını açacağız. Bilgisayarımızdan proxy ayarını yapıp kilometre ışığının yanıp sönmesinin bitip bitmediğini kontrol edeceğiz. Bütün bunlar okey olduktan sonra parçayı komple monteleyeceğiz tekrardan. Çünkü bunu monteledikten sonra sökmesi biraz daha zor oluyor. Öncelikle emin olalım çalıştığından, ondan sonra da montajımızı bitiririz. Şöyle ışığımızı da koyalım. Yere de bir tane dizlik koyuyorum bu arada, soğuk yere değmemek için. Şimdi bunu şöyleydi galiba. Zaten ters olsa girmiyor. Ulan yanlış mı yaptım ya? Yo tamam, bu doğru. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Evet, şu kablomuzu taktık. Bu kablomuzu da taktık. Şimdi bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Anahtarımızı takalım. Belki kilometre ışığı kendiliğinden de sönebilir. Onu bilemeyiz. Şimdi bu bilgisayar o ayarı yapmıyor. Bu bilgisayar yapıyor. Bu bilgisayarı alacağız. Tabii kilometre ışığı yanıp sönmeyi kendiliğinden bırakırsa da ayar yapmaya gerek duymayacağız. Böyle bir durum da var. Olabiliyor bazen. Bismillahirrahmanirrahim. Noel ağacı gibi mübarek.
Şöyle. Evet, kilometre ışığımız yanıp sönüyor. Radyomuzu bir açalım bakalım. Şu düğmeye basılı tuttuğunda herhangi bir şey oluyor mu? Herhangi bir şey olmuyor. Proxy ayarını yapmamız gerekecek. Çünkü cihazımız bağlı. Okey diyoruz. Arıyor şu anda. Buldu. Evet diyoruz. Özel ayarlara giriş yapıyoruz. Diagnostic diyoruz. Calculators diyoruz. Beden diyoruz. BCM'e giriyoruz. Special Function diyoruz. Proxy Alignment diyoruz. Değiştirildi. Evet. Connection diyoruz. Doğru diyoruz. Modül telematik converge. Evet diyoruz. Alright diyoruz. Connection diyoruz. Establishment diyoruz. Ayarları sıfırlamak için kendisiyle bağlantı kur diyoruz. Mettre la clé ou le bouton de démarrage sur stop. Okay. D'accord. Şimdi anahtarı birinci pozisyona koy diyor. Okay diyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bağla artık. Prosedür tamamlandı. Okey diyoruz. Ne oldu şimdi? Çalıştıralım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum 2 haftadır buna uğraşıyorum lan. <laughs> Kilometre ışığı söndü. Artık yanıp sönmüyor. Oğlum dur hemen 2 dakika saati ayarlayayım bir dakika. Menü, saat. Tamam, servisi zaten sıfır. Allah'ım kilometre ışığı söndü. Oğlum ben bu işi bu yüzden seviyorum işte. Heyecan, entrika, aksiyon, bilinmezlik, ensest. O değil, o değil, bir dakika. Oldu lan. Oğlum 2 haftadır yapmaya çalıştığım arabayı yaptım bak. Hiçbir şey yok. Tamam, bu kapı açık diyor. Bu el freni çekik diyor. Bu benzini az diyor. Bu kemeri takmadım diyor. Bu da ışıklar yanıyordu. Tam bir şey yok. Araba oldu. Şimdi bütün hataları silelim. Aküyü söktüğümüz için hata kodları gelmişti. Onların hepsini sildikten sonra. Bitti arkadaşlar. Bitti. Bitti. Şöyle bir kapatalım. Evet, saatimiz, kilometremiz. Tamam, kapı açık diyor. Okey, kapat. Şu düğmeye basalım, ne oluyor bakayım. Blue Me Voice. Çalışıyor. Abi çalışıyor. Oh be. Valla Seat Ibiza'nın far ayarını yaptık. Lastik basıncını kontrol ettik. Silgeç suyunu ekledik. Muayene için gereken her şeyi yaptık. Seat Ibiza'mız muayeneye gitmeye hazır ve nazır. Daha sonra 2 haftadır uğraştığımız Fiat 500'ün kilometresinin yanıp sönme olayını çözdük. Parçalarını bulduk. Şu arka taraftaki krom parça harici. Diğer parça burada. Öndeki plastiğini boyamıştık ya. Onun kurumasını bekliyorum. Onu daha sonra takacağım. Çok basit bir şey. Ama en önemlisi modülü halletmiş olmamız. Ona çok çok sevindim. Bunda da far ayarı yapılacak. Aynı Seat Ibiza'daki gibi ve muayeneye hazır olacak. Bu iki aracımız satıldı biliyorsunuz ki. Aynı zamanda da Golf 6'mız da satıldı. Ama onda sadece bir far ayarı yapmamız gerekiyor. Saat de akşam bayağı geç oldu. O yüzden Golf 6'nın far ayarını nasıl yaptığımı size göstermeyeyim. Zaten siz de Seat Ibiza'dan gördünüz far ayarının nasıl yapıldığını. Aynı şeyleri tekrar etmeyelim videoda. Ve çok çok uzun bir video oldu. Diğer kameramın hafızası doldu. Şu an başka bir kamerayla çekim yapıyorum. Muhtemelen bu video bayağı bir uzun video olacak. Öyle hissediyorum. Ama size her şey değer. Çünkü siz beğeni ve yorum yaptıkça, bana destek oldukça ben de daha uzun ve daha güzel videolar, daha detaylı videolar yapmaya gayret gösteriyorum. Bu bölümü baştan sona izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bu anlattıklarımı da dinliyorsanız muhtemelen baştan sona izleyenlerdensiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.